Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Heybeliada Çamlimanı dönüşü teknede yaşama kararı aldım. Artık bundan sonra teknede yaşıyorum. Teknede yaşam bölümleri çekeceğim. Bakalım neler yapacağım. Bir denemelik, buzdolabını denemelik sosis aldım. Canım sosis istedi. Bunu bizzat siz de göreceksiniz. Tütsülenmiş sosis diyorlar. Bakalım nasıl olacak. Evet. Acil bir içerik. Çok acıktım. Misafirlerimiz de üşüdüğü için bunu kullandık. Ee, seyirden geldiğimiz andan itibaren hiç temizlik falan yapamadım. Şimdi temizlik yapıp yani temizlik yapacağız. Tabii ki yani kocaman bir gölümüz var. Evet. Hızlı bir yemek yapma pozisyonuna gireyim. Çünkü gerçekten çok acıktım. Gözlüğü çıkartayım. Hemen havalandırmalar. Evet, burası havalansın. Bundan sonra hemen şimdi gerekli işlemlere başlayayım. Şimdi aynı zamanda dolabı da deneyeceğim. Bu e, iki yüz yirmi volttan e, on iki volta dönmü bir dolap. Şimdi buzluğa koyacağım bunu. E, dönüyorsa, yani donuyorsa devamını getireceğim. Donmuyorsa e, almayacağım. Yani günü, günlük alışveriş yapacağım. Bu isli sosis deneyebilirsiniz. Benim çok ilgimi çekti. E, yani sizin çeker mi bilmiyorum. Şöyle diyeyim. Ben isli, Antalya'nın isli dondurmasını da çok seviyorum. Yani benim ise karşı bir sevgim olabilir. Yani siz de bir deneyebilirsiniz diye söyledim. E bir de değişik tatlar olabilir yani. Şimdi hoppa. Şuraya çayın suyu koyayım. Hmm. Ya da çay şimdi şey yapayım, soğuk bir şey içeyim. Yani acil bir tava. Acil bir tava. Hmm.
Vallahi bu ara sakarlıkla bu ara sakarlıkla Nirvana'yı oynuyorum. Yani şu bir iki gün içerisinde inanılmaz çarpmalar oldu. İnanılmaz şey. Çok sıkıntılıyım bu konuda. Neden öyle oluyor anlamış değilim. Mümkün mertebe az yağ koymak istiyorum. Evet. Biraz daha olsun. Bugün kendimizi şımartalım. Tuz, tuz, tuz. Tuz gerekirse. Yani mümkün mertebe tuzu falan uzak tutmaya çalışıyorum kendimi ama işte bazen oluyor, bazen olmuyor. Yapacak bir şey yok. Her tarafım, her tarafım yaralı. Olmasa daha iyi, değil mi? Bayağı da yanlış mı ha? Boş ver. Parça ekmekleri çıkartayım. Ondan sonra bunu yapar mı, yetmez mi? Onu lekelememek adına kaldırıyorum. Şöyle yapayım. Çünkü çok açım. Vallahi açım, açım. Açım arkadaş. Şunu ve şunu artık hangisini canım isterse. Ondan sonra hatta ben şunu çıkartabilirim. Çıkartayım hatta. Koyu renkli bir şeyler giymekte her zaman fayda var. Mikrofonu buraya bırakayım. Bir yandan mikrofonu test ediyorum. Umarım sorunsuz çalışıyordur ya da umarım ben güzel bağlamışımdır. Bulamadım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım şeyini unutmuş. Yapacak bir şey yok. Geliyor.
Vallahi affınıza sığınıyorum, böyle şey oldum. İç kıyafetim bile olsa onu bile giymeye razıyım. Buldum galiba. Evet, bu iç kıyafetim. Bu boyamaya yaptığım şey var ya, kirli. Ama şunu giyeyim de. Yoksa duş alacağım. Şunu var. Şimdi kepçenin olmazsa kepçe. Gözüküyor. Neyse, olanlardan yapayım. İkisi de mayonez mi? İkisi birbirine benziyor. Şimdi sezonu yeni açıp da sezonu yeni açıp da ilk defa e, kaldığım için e, kendi eksiklerimi kendim de bilmiyorum. Bu isli sosis dediğim şeyin hatta şimdi harlayabilirim. Size şeklini şemalini göstereyim. Şu şekilde. Şekli şemali. Ondan sonra vallahi şu an bende durumlar bu. Ben şimdi hemen yemeğe geçiyorum. Ortalık olabildiğince dağınık. Misafirlerim gitti. Bütün işler şu an bana kaldı. Ne yapmanız gerekiyor? Misafirle bir tekneye gittiğiniz zaman arkanızda iş bırakmayacaksınız. Onlar acemiydi. Acilde işleri vardı. Ee, gene şükür. Ee, hani şeyleri, bulaşıkları yıkayıp gitmişler. Çöpleri, ama çöpleri bıraktılar. Şimdi şöyle düşünün. Herkes burada çöpünü bıraksa, ben tek kişiyim. Ben hangisinin altından kalkacağım? Onlar da tabii acemi oldukları için bilmiyorlar. Neyse, bugünümüzü böyle geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, ben hemen şimdi bunu bu şekilde hallediyorum. Ne yapıyoruz? Bundan sonra teknede yaşam serileri çekiyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Like like diyoruz. Ne yapıyoruz? Videomu beğeniyoruz, videoma abone oluyoruz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki sonraki, sonraki yemek ne olsun? Lütfen yazar mısınız? Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Evet arkadaşlar, e, mikrofon sorununu çözdüm. Bu e, D J I'nin ben mikrofon setini kullanıyorum. Yeni. Ondan sonra e, ben Bluetooth'a bağlı olduğunu görerekten direkt e, video çektim. Ama evet, Bluetooth'a bağlı fakat e, Blackmagic adında bir video kullanmak gerekiyormuş. Video e, programı kullanmak gerekiyormuş. E, o video programının haricinde hiçbir videoda e, bu kul-, e, şeyleri, mikrofonları şu vericisiz kullanamıyormuşuz. Burada vericisi de var. Arzu edersek hani, e, telefonu vericiyi de takıyoruz. E, yani şey de var esasında. Eyvah, düştü. E, nedir o? Evet, esasında bunlara çok dikkat etmek lazım. Geçen gün bir arkadaşımız suya düşürdü. Bunların, e, şeyleri çok hassas. Benim, benim de bunlara dikkat etmem lazım. Bir de burada mıknatısı var. Ee, şöyle mıknatısına taktığımızda da böyle şey oluyor ama, e, aşırı dikkat etmezsek hepimiz de denizdeyiz sonuçta. E, düşebilir. Yani, e, mikrofon sorununu çözdüm. E, biraz geç oldu ama <laughs> idare edin. E, yapacak bir şey yok. Yani sonuçta her geçen gün biz de bu, e, video olayını biraz daha ciddiye alıyoruz. E, daha da profesyonelleşmeye çalışıyorum. E, kimler için? Sizler için. Daha net kalite için, e, GoPro'yu aldım. Daha net ses için de D J I'nin bu setini aldım. E, şimdilik diyeceğim bu kadar. Sevgiyle kalın, esen kalın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.